Hoş geldiniz dostlarım. Karşınızda Battletoads. Uzun zamandır beklediğim bir oyundu. Gerek animasyonları olsun, gerek çizimleri olsun. Harikulade bir yapım bizleri bekliyor efendim. Kötü bir haberim var. Oyun on gigabayt ama buna değecek, emin olabilirsiniz. Hadi bakalım. üç karakterimiz var. Ben bunu seçeceğim. Ya kötü adam olmak ne kadar da güzel bir şey. Böyle harika saklanma yerleri, böyle çok şık kaykaylar falan.
And no one can tell me to wear a shirt.
Ve kimse sana tişört giymen gerektiğini söylemiyor.
Oh no!
Oo, şunlara bak, bunlar mega ünlü Battletoads'lar.
It's the mega famous Battletoads, including Zitz, the leader, Pimple, the strong one, and Rash, the sunglasses one.
Bu Zitz var, onlar liderleri. Bu Pimple olan, güçlü olan ve Rash de bu güneş gözlüklü olan.
Don't forget best kisser.
En iyi öpücük vereni unutma.
Enough talk. It's time to...
Ne?
Best kisser. Why are you the best kisser?
En iyi öpücük veren, neden sen en iyi öpücük verensin ki?
Uh, maybe because I practice with my hand.
Çünkü ben elimle pratik yapıyorum devamlı.
All the time.
<laughs>
That just means you're the best at kissing your hand.
Yani <laughs> bu seni elinde öpen, en iyi öpücük veren kişi yapar.
There's more goons outside.
Bu da kafaya taktı, şu mavili olan var ya, tribe girdi şu anda. <laughs> Elini öpüyor. Yalnız çizimler, renkler mükemmel ya. Şuraya baksanıza. Fareler geldi. <laughs> Elinde dondurma mı var? Bana mı öyle geliyor? <laughs> Nasıl vuruyor? Vuruş hissi çok çok iyi ya. Vay. Nice. Şu şekilde defansları kırabiliyormuşuz. <laughs> Şöyle bir özelliğimiz de var. Harika bir özellik. Evade aldık şu olay. Şimdi başka karaktere geçeceğim. Bizim artise geçtim. <laughs> Sinekleri bu şekilde nişan alarak dilimizle almamız gerekiyor. Şey, gücümüzü doldurmak için.
Look out!
Aha, domuz geldi. <laughs>
Join my gang.
Ya benim adamlarıma katılın ya da geberin gidin işte.
Wages, dinner insurance, and paternity leave. No way, dork.
Shank? Then die!
Şimdi kaç kaç kaç. Ohohoho! Çok güzel. Yapma be. Diğer elemanı alalım bakalım. Ah. Dur bir hareket bakıyorum ya bebeğim. <laughs> Ya hareket yapıyorum ya. <laughs> Bu neydi şimdi?
Is that it?
Guess so.
Look! An instantly gratifying victory ceremony!
Ha. <laughs> Dilimizle yakalayabiliyoruz artık. Ya da böyle şey ağ yapabiliyoruz. <laughs> Salya, salya sümük. Oo. Şöyle değişik bir combo yapmayı düşünüyorum. <laughs> Ama yemediler. Şunun bir hareketi vardı, onu merak ediyorum. Tren miren çıkmıştı ya. Önce şunu bir indirelim. İki yumruk değil, tek yumruktan sonra yapabiliyorsun onu galiba. Bunun bu özelliği var. Ha. <laughs>
I'm back!
Ne oldu? Tuvalete mi gittin? Ne yaptın?
Uh, this bubblegum pig just won't quit.
<laughs> O ne be? Sana senin hakkından bu gelir. Hadi. Ne oldu?
See ya!
Gene tuvaleti geldi galiba.
Is that pig's problem?
<laughs>
Besides punching too slowly.
<laughs> Nice one.
Oo, combo esnasında şey yapacağız. Ho, nice. <laughs> O olay çok hoşuma gitti ya. <laughs> Aa, onu işte zaman lazım. <laughs> Gene geldi ya.
Third time's a charm. <laughs> Give up, Porkshank. There's three of us and only one of you.
Aha.
Oh, yeah? Well, well, there's still three of us.
Hala bizden üç kişi var diyor. <laughs> Tam eski oyunlardaki boss şeyleri gibi olmuş. Ya.
Ee, ben hangisini döveceğim böyle? Karakter de değiştiremiyorum. Aa, bir tanesi gitti. <clears throat>
And so I finally pass into the after.
Sonra da öbür tarafa gitti.
Wait, there's nothing here.
Ama orada bir şey yok.
Make the most of the time you have.
Yikes.
I don't think he's coming back this time.
Oh well, sucks to be him. On with the celebration!
Domuzlar cenneti diye bir şey yok diyor.
Now fly!
I forgot we could fly.
Yep.
Harbiden bunlar nasıl uçuyorlar?
Now we can fly!
<laughs>
The universe revolves around the Battletoads! Chant with me! We are God! We are God! We are God! What the? Tony, cut the work! There's friggin' frogs in here! Uh, who is this guy? Hang tight, frogs. We're gonna get you out of that bunker.
Ne?
Bunker?
Um,
We are gods! We are... No, no, not this time. Just me. Fine.
And that boy was executed. <laughs> In lighter news, all
Evet dostlarım, oyunumuz böyle. Harika bir oyun yapmışlar.
no.
Güzel bir senaryo yapmışlar. Mizah anlayışı da var. <clears throat> Güzel yani. Bu arada bende kare şeklinde çıkıyor. Benim bilgisayarda problemler var galiba. <clears throat> Doğrama yapacağız şimdi. Chop diyor. Chop doğrama demek değil miydi ya?
I thought the promotion was pretty much a guarantee at this point.
Neyse. <clears throat> Oyunu <clears throat> bu kısımlarını göstermeyelim. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Keşke elimden daha iyisi gelse, daha iyisini sunabilsem sizlere. Görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.